Ya. Sevgili dostlar, şu anda ünlü ressam Mesut Çakasso'nun sergisinde olduğuma gerçekten inanamıyorum. Kendisinin bugüne dek tam otuz sekiz tane tablosunu aldım ve hepsi yatak odamda asılı. Evet, yatak odam büyüktür.
Ah, sonuçta kendisi Türkiye'nin en ünlü ressam, şair, heykeltıraş, performans sanatçısı ve gurmesi. Burada olup heyecanlanmamak elde değil.
Ya.
Bana kalırsa dostlar, bu heykelini ben bir ayrı beğendim. Siz gördünüz mü bakın. Adı Dokunma.
Ah.
Bence burada fakirlik ve köken sorununu cinsellik üzerinden anlatmaya çalışmış.
Gerçekten çok derin biri ya. Çok derin. Beni çok etkiliyor kendisi.
Sanat! Sanat! Geliyor! Geliyor! Sanatçım geliyor! Ve huzurlarınızda Mesut Çakasso!
Bravo.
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 Ah üstadım! Üstad!
Harikasın üstad.
Sizinle aynı havayı solumak inanılmaz bir deneyim üstadım.
Aa. Ah.
Bravo.
Selam olsun sizlere be ey sanat dostları.
Muhteşem bir karşılama. Sevgili üstadım, bilhassa bu son eseriniz ve heykeliniz Dokunma ile adeta sanatınızda zirve yapmışsınız.
Hmm.
İçimize, ruhumuza, kalbimize işledi gerçekten. Böyle bir heykel üreten sanatçının yüceliği sorgulanamaz. Ah harika!
Hangisi o ya?
Ah, şu son yaptığı hamleyle eser biraz daha büyümedi mi?
Ah.
Büyümedi mi?
Kesinlikle büyüdü.
Kesinlikle büyüdü.
Üstadım büyüksünüz be.
Bambaşka bir hal.
İnanılmaz.
Çok büyüksünüz üstadım.
Gerçekten. Harika, tam bir halk.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Bu sergideki amacım eserlerimi ve sanatımı sizlerle buluşturmaktı. Beni çok yükselttiniz. Sağ olun.
Bravo.
Mesut'cum, Mesut'cum eserlerin yarısı şimdiden satıldı. Gazeteciler bu son eserin dokunmaya bayıldılar. Büyük sükse yaptı.
Mustafa.
Efendim?
Git!
Nasıl?
Git Mustafa. Senin gözünde ben bir sanatçı değil, parayım. Öyle değil mi? He? Hemen avansı yatır. Ev sahibi ağzımı burnumu kırdı. Git! Git diyorum sana. Ah! Bir sanatçı gerekirse aç yatar. Ama bana paradan bahsetme. İban numaramı cep telefonuna yolladım. Eh, bana çıkışta bir ıslak hamburger ısmarlar mısın? Git! Git Mustafa! Git!
Peki.
Benim gözümde sen aşağılık bir menfaatçisin. Defol! Defol!
Peki o zaman gidiyorum.
Bravo. A dostlar, duydunuz mu yani sanatçının parayı duyduğu andaki o hislenişi, o öfkesi ne kadar da içtendi değil mi?
Çünkü o bir gerçek sanatçı.
İnanılmazdı. Bravo.
Aynen öyle. Neden? Çünkü parayla ilgisi yok. Yok. Tam bir gerçek sanatçı.
Mesut Bey, sizden nasıl özür dileyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Sizin gibi yüce bir sanatçının bugüne kadar otuz sekiz tane eserini aldım ama bu şekilde yaparak sanatınıza haksızlık ettiğimi şimdi anladım. O yüzden şimdi gidip bütün eserleri iade edip paramı geri alacağım.
Aa, yo hayır. Sakın dur. Dur lan dur. Dur. Gel buraya. Ah, benim için sanat ve eserlerimin insanlara hitap etmesi çok önemli. Paradan değil ama eserlerimi alın. Alın ve evlerinize, Çeşme'deki yazlığınıza, Uludağ'daki dağ evinize asın ki onları herkes görsün. Görsünler ve sanatım, eserlerim insanlara mal olsun.
İnsana insana insanla anlatıyor.
Halkı inanılmaz. Halktan kopmamış.
Bir halk, halk sanatçısı halksınız şu an.
Halkı halka halkla anlatıyor çünkü.
Tam bir halksınız.
Ben böyle bir
Biri halt mı dedi başkan?
Ah, ah! Müziğin ruhumu kirletti. Alnımı fayansa dayayıp bir, bir buçuk saat duş alabilirim. Sen kimsin be?
Basmışım amino asidi taş gibi. Bak bugün Adonis çalıştım, granit heykel gibiyim. Falan filan Inter Milan.
Milan dedi, o kısmı anladım.
Evet.
Sanırım Milano'lu bir performans sanatçısı ve o yaptığı da performanstı, hoş.
Milanlı bir çocuk değilim, ben Kaynaktepe çocuğuyum. Bak her gün on yumurtanın beyazını yiyorum, sarısını martılara atıyorum, nasiplensin yavrucaklar. Hizmet sektöründeyim bayanlar, içecek alır mısınız?
Aha, tabii ki alabiliriz.
Aa, hayır, içecek falan istemiyoruz. Ne oluyor burada ya? Mustafa hemen burada belir.
Ee, ne oldu? Hesaba mı geçmemiş?
Bak işin gücün hesapta Mustafa. Görmüyor musun? Şuraya bak. Tuttuğun adamın kültüründen bile pintilik etmişsin.
Aa, hey kaslı! Sen neden sanatçıyla muhatap oluyorsun? Git kanepe falan çal, getir buraya, bir şeyler yap.
Vurur yüzüne ifadesi atarlanma. Bak atarına karşı koyarım bir tanesi. Bas geri, bas geri.
Hmm.
Oh. Neyse ki gitti. Aa evet kızlar, hadi biraz tablolarım hakkında konuşalım. Sanattan konuşmadığım her an o kadar kötü oluyorum ki.
Bravo, gerçekten şiir gibi konuşuyorsunuz. Yani bir an böyle sizinle WhatsApp'laşıp o bütün konuşmayı da arşivleme isteği uyandı içimde.
Ah, <laughs> neden olmasın? Kartım.
Mesut Bey, size bir şey sormak istiyorum.
Hmm. Lütfen.
En sevdiğiniz eseriniz hangisi?
Ah, eserlerimin hepsi benim evladım sayılır. Onlar benim bebişlerim. Bakın son doğurduğum.
Fakat üstadım hele şu eseriniz adeta siz, tıpkı siz.
Aa bu. Bakın.
Mesut Beyciğim, ne anlatmak istediniz bu eserinizde?
Ah, bu eserimde daha çok kavram... Ya ne oluyor be? Utanmıyor musun koskoca sanatçıya soru sormaya? Siz söyleyeceksiniz bu eserin ne anlattığını.
İnanın şunu anlatıyor, birbirini seven iki insanın ayrılığını görüyorum ben burada şu an. Ve inanın çok duygulandım. Ben Mustafa izninle bunu almak istiyorum.
İbrahim'cim hemen karttan çekeyim ben.
Al canım.
Hayır, hayır. Bence burada iki nehrin birleşmesini, yani küresel ısınmayı anlatıyorsunuz.
Hayır. Um, bence bu Y harfi Yozgat'ın Y'si. Hayır, hayır. Bu, bu, hayır bir saniye. Bu Y harfi bize siz bizim yozlaştırabildiklerimizden misiniz diye sorgulatıyor.
Hayır hayır yanılıyorsunuz dostlar. Bence burada cinsellik üzerinden kübikleşen toplumun ve ayrıklaşan kesiminin içinden çıkıp oradan dön...
Ya bence bizim tesisatçı Hamdi abinin çatalını betimliyor ya. Nerede görsem tanırım.
Ya sus be cahil! Sen ne anlarsın? Sanat bu, sanat!
Sen at ben tutarım başkan. Niye bu kadar sinir yaptın? Bildiğin Yasinoğlu kuru yemişin poşetini yapıştırmışsın oraya. Nerede görsem tanırım.
Kes be sanat düşmanı! Hah! Hah, evet sevgili sanat dostları. Ee, peki misal şu resmimde sizce ne anlatmak istiyorum?
Kesinlikle ve kesinlikle gördüğüm şey şu.
Hı.
Tek koyununu da kurdun kaptığı hüzünlü bir çoban var burada.
Ah!
Allah'ım bu kadar hüzün, bu kadar resme nasıl sığıyor? Gerçekten kendimi tutamıyorum artık. Çok duygulandım.
Yo yo hayır. Bence bunlar gezegen. Plüton'un gezegen olmadığını öğrendiğindeki yalnızlığı ve uzay.
Hmm.
Hayır, hayır. Bu resim bize siz bizim anlamsızlaştıramadıklarımızdan mısınız diye soruyor.
Hayır hayır dostlar bakın beni dinleyin. Bence bu resimde tamamen cinsel, cinsel noktalar ve bence bayağı cinsellik. Yani komple tuval bile cinsellik içeriyor.
Siz ilginçsiniz.
Cahil! Cühela baksana. Sana söylüyorum. Ne? Ne görüyorsun bu resimde? Ha? Ne oldu? Kurudun kaldın.
Bak şimdi başkan, bu duruma şöyle yaklaşacaksın. Ben bulmaca konusunda iyiyim. Buradaki noktaları birleştireceksin.
Aa! Ne oluyor?
Vallahi V C çıktı.
Ah!
Başkan sen sanatın içine etmişsin. Kanepe ister misiniz bayanlar?
Ah, ben alabilirim aslında.
Yani hoş olabilir. İlginç bir adam bu.
Cahil! Çıldıracağım, yemin ederim bak şuraya bir çıldırıyorum ha. Bak çıldıracağım bak.
Aa, açıkçası neredeyse bu yorumlardan sonra bu dehanın resimlerine burun kıvıracağım.
Ya ya.
Yani ben de bu diri haklı olabilir mi diye düşünmüyor değilim.
Yok artık. Siz benim sanatımı eleştiremezsiniz. Anladın mı? Sizi sanatımı eleştirmekten men ederim. Ade ettim, men.
Neyse kuzum, ben kanepe alamadım. İki kanepe alabilir miyim acaba oradan?
Tabii ki iki kanepe alabilirsiniz ama asıl önemli olan kanepenin ikimizi alıp alamaması.
Teşekkür ederim.
Bu arada kanepeler havyarlı.
Havyar oğlu havyar seni. Ah bir, bir dakika. Ah, sanatım geliyor. Ah, hı.
Bir doğum sancısı gibi.
Ah!
Sanatçının içinden sanat çıkacak. Lütfen açılın dostlar.
Ah!
Şu anda sanat çıkıyor.
Şu an inanılmaz bir performans.
Ah!
Doğuracak galiba.
Ah! Performans yapacağım, evet. He?
Bence bu sabah yediği ayvalık tostu midede döndü, başka bir şey çıkaracak bu arkadaş. Bak.
Sanat! Ah! Nedensellik! Ho! Kim o? Hı? Sen kimsin? Hı? Olmamıştık. Ah! Kekremsilik!
Ben anladım. Ben anladım. Sanatçı içselliğini dışa vuruyor.
Ne alakası var şu anda? Bence aç bir çocuğu temsil ediyor bu. Allah'ım! Babam ve oğlumdan beri bu kadar duygulanmamıştım. Muhteşem!
Hayır hayır, bence şu an bize, siz bizim Çekos Yalaktaş'ta ben tıkandım artık, tamam hadi. Yok tamam.
Bence dostlar yanılıyorsunuz. Bence tamamen sağdan sola, aşağıdan yukarı cinsellik fışkırıyor. Cinselim ben diyor. Al beni, al.
Ya bence dişisine kur yapan mandayı betimliyor. Ne yapıyorsun arkadaşım? Konservatuar okudun sen, yapma. Yapma. Allah Allah, git torun torbalak yap. Yani onlara bak. Bu arada saat on, testosteron.
Ay ne kadar yalın ve e, sade ve direkt bir anlatımınız var ya.
Performansınızı beğeniyorum.
Ah!
Kaslı.
Defol git buradan çabuk. Kızlar siz de şunu kaslılığıyla ilgilenmeyin artık.
Ben sana doğruyu söyleyeyim. Bak bu bütün eserler dandik. Görseydi döverdi seni bütün Pendik. Ben söyleyeyim.
İlginç bakış açısı.
Yeter artık. Cahil git buradan. Sergimi mahvettin ya. Kızlar hadi bana gidip biraz sanat konuşalım ha. Hem evimde şömine de var, ne dersiniz?
Açıkçası Mesut Bey, bu resimlerinizle hani bu yorumdan sonra bizi biraz hayal kırıklığına uğrattınız.
Evet.
Eh peki ya bu?
Ya bu onun eseri değil ya. Bunu çöpe atıyorlardı. Ben aldım, boyadım, üstüne de dokunmayın yazdım. Evde kullanacağım ben bunu.
Aa, ciddi misiniz? Mesut Bey?
Hayır, bu cahile kanmayın. Lütfen kızlar beni dinleyin. Bakın bu bir performans. Yani e, vallahi bak kavramsal sanat.
Bence sen kavrayacağını kavradın başkan. Yani bence sen direkt ne yap biliyor musun? Soyut ekspresyonizme yönel. Yani Polakvari bir yaklaşımın var ama daha çok toysun.
Polat mı? Ya siz bunları nereden biliyorsunuz kuzum?
Ben sergilerde gidiyorum, kanepe dağıtıyorum başkan. Ne yapacaksın öğreneceksin. Marcel Duchamp'ın öğrencileriyiz. Banksy'nin kayınçosuyuz icabında. Kaynaktepe çocuğuyuz.
Banksy diyor.
Ah, biraz fazla tatlı değil mi şu an?
Kesinlikle.
Bak bu vücudu ben direkt spora borçluyum, tamam mı? Hatta vücudum bozulmasın diye doğum bile yapmadım başkan. Bu arada saat on, testosteron. İsterseniz sizinle mekan mekan gezeriz.
Bana uyar, ben şahsen giderim
Vallahi
Bana da ya.
yani.
bana da uyar.
Ben gerçekten
Mekan mekan gezebilirim
Tabuyu iade edeceğim.
E o
yani.
Olacak şey değil çünkü.
zaman buyurun.
İade edeceğim.
Aa, yok artık bir dakika. Ben Mesut Çakassoy'um. Anladınız mı halkın sanatçısı? Ah, son eserimle size sesleneceğim. Durun! Bekleyin beni! Hey!
Dünyayı anlamak.